Herkese selamlar gençler. Bugün e, aracın montajı yapılıyor. Yani içerideki tüm mobilyaların montajı yapılacak. E, birçoğu yapılacak. E, bunu da tabii ki sizlere göstermek istedim efendim. Şimdi öncelikle tavanım takıldı. Tavanı size şöyle bir göstereyim. Vida yerlerine çelik macun şekilde gizlenmesi için onlar zımparalanacak. Bir kat daha tavan boyanacak. Sonra tavanın işlemi bitiyor. Ve mobilyalar yavaş yavaş içeriye girmeye başlıyor. Bas arkaya bas. Duşumun içi alüminyum kompozit olacak. O da şimdi kesiliyor. Gelin onu da göstereyim size.
Ben dedim ne oluyor, ne geliyor, <laughs> ne oluyor ya?
Ben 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 de bir anda.
Kedi gördüm.
Kedi mi ne?
Kedi kedi. Ee, mutfağın tezgahıyla masam sadece gelmedi. Onun dışında bütün mobilyanın montajı bugün yapılıyor.
Dışarıdakini değil, içeridekini getir.
Sağa sola kafamı çarptığımda acımasın diye bütün mobilyalar böyle yuvarlak yapıldı. Bugün genel hatlar e, çıkacak piyasaya. Ne oluyor, ne bitiyor, her şey bir görünecek. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor. E, umarım, bakalım videonun sonunda umarım beğenirsiniz. Bence güzel olacak.
Orası sıfır mı? Sıfır.
Bakayım ben bir. Nerede abi? Tam çizgisinde olması lazım. Gel daha gel.
Tam oturduğu yer işte, tamam.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi ne yapıyorsunuz tam olarak?
Dolabı yerleştirmeye bakıyoruz.
Çok içli olduk ama birazcık.
Akraba olmayız, korkma.
Orayı var ya. Şey yapacağız. Harun abi sanki altı aşağıda ha. Yo, iyi mi? Tamam, vidalıyorum o zaman bak.
Yatak da geldi.
Muhammed yan parçayı getir hemen.
Yan parça dedi ya. Ercan abi burada mı yatacağım ben?
He, yatağı.
Bu mu? Şuraya mı gidiyor?
Yatan yastık bu. He. Sen üstüne her akşam.
Oh.
Bira keyfi eser. Püfür püfür.
Oh.
Ne renk, renk karar verdi?
Gre. Duvarlar.
Evet abi, bittiyse anahtarı alayım mı artık?
Hemen veriyoruz abi. Muhammed ver anahtarı.
<laughs> Ver anahtarı istiyorsun.
Ahmet bunu
<laughs> Bugün harala gürele çalışılıyor. Bütün mobilyalar yerleştiriliyor. Çok heyecanlıyım. Ne çıkacak acaba? Yeni perdeler geleceği için de perdeleri söküyoruz buradan.
Fazlası sökülüyor.
Şu an içeride mutfak dolabı hazırlanıyor. Onun çekmeceleri vesaireleri yapılıyor. Yani hazır daha doğrusu, yerine takılacak her şey. Sonra o da arabanın içine geçecek. Öncelikle üst dolaplardan başlayayım. Şöyle burada oturma grubu var. Oturma grubunun üzerinde dolap, duşum, yatağım, birazdan parçaları da gelecek. Üst dolaplar ve bitti. Şurada bir on santimlik boşluk var görülen üzere. Banyo ile aynı olmadı. Sebebi şu arkadaşlar, burası iki kişilik yatak olacak. Yani buraya bir on santimlik ek gelecek. Buraya sıfırlanacak. O ek açılacak. Açıldığında bir otuz eni olan bir yatak olacak. Aynısından oraya da gelecek. Orası da açılacak. Oraya da e, yine aynı şekilde işte toplamda iki kişinin yatabileceği bir ambiyans yaratılacak. E, o yüzden şu an burası boş. Burası da dolacak. Onun dışında e, otururken muhtemelen burada bir kişi oturacak. Orada da e, iki kişi oturacak. E, ama buraya açıp da direkt iki kişi, üç kişi oturabilir burada. Zor bir şey olmayacak çünkü direkt kaldırdığında açılan bir şey olacak. Yani oturmak istediğinde de yine dört kişi, beş kişi e, rahat rahat oturabilecek. Merdiveni göstermiş miydim bilmiyorum ama şöyle göstereyim.
Yukarıya çıkarabilir miyim sizi bilmiyorum. Üst sepetim de şu şekilde. Bu, bu sepetin içine de e, tabii ki e, gürgen ağaçlar gelecek.
Lazım bir şey.
Oğlum çok almışsınız lan. otuz paket mermiyi ne yapacağım ben?
Ne yapacağız?
Siz niye siz niye silah alıyorsunuz oynamak için?
O zaman gel. Abi bunları götürelim o zaman.
Araba maraba bir şey alsanız oğlum, silah olur mu silah?
Abi bunları götürelim o zaman.
Nereye?
Bir.
Nereye götürüyorsunuz?
Evet.
Eve mi?
Evet.
Götürün.
Şimdi bir, üç, dört.
Bunları da alın.
Kim orada?
Evet.
Silah. Abi sen TikTok'sun.
Ne?
Aa, video çekiyor video.
TikTok mu? Tamam. Şimdi karavan ne oldu, karavan ne oldu, karavan ne oldu? Göstereyim size. Ufuk ne zaman bitiyor? Ufuk ne zaman bitiyor abi?
Tavuklarıma mı sıçtın?
Ne zaman bitiyor dedim Ufuk?
Valla herhalde bir saat biter. Arda abi koş, adam sıkıyor bak burada bize. Adam almış eline silah sıkıyor.
Gel benimle oğlum, gel benimle. Ercan abi ne zaman bitiyor abi? Ne zaman bitiyor abi?
Hiçbir zaman bitecek abi.
Ne zaman bitiyor abi?
Hiçbir zaman bitecek abi.
Aa, abi kapandı.
Atıyor mu oğlum bu?
Atıyor ya.
Abi video kapandı.
Atıyor evet. Bir şey olmaz. Sen bu tarafa tut. Ercan abiye tut. Ercan abiye tut. Vurmuyor mu ya?
Vuruyor ya.
Vuruyor mu?
Seni sıkıyor.
Ne zaman bitiyor dedin Ufuk?
Hemen bir saate bitiyor.
Bir saate bitiyormuş arkadaşlar karavan. Gördüğünüz üzere arkadaşlar üst dolaplar yapıldı ve yerine montajı yapıldı. Yatak yapıldı, yerine montajı edildi. Ee, eksik kalan ne var? Oturma grubu da yapıldı ve yerine e, takıldı. Eksik kalan şu an e, mutfak kısmı var. O da boyandı. Kuruması bekleniyor. Kuruduktan sonra o da e, yarın takılacak. E, onun dışında da artık bir şey kalmıyor. Sadece kapaklar kalıyor. E, bir de işte ağaç gelecek. E, mutfak tezgahı yani üstü ve masam gelecek. Bunların dışında da e, yapılacak çok bir şey kalmadı. Artık tesisat kısmına geçildi. Tesisat zaten çekilmişti. Onların montaj kısmına geçildi. E, bu hafta yaptıklarımız bu kadar arkadaşlar. E, elimden geldiği kadar da çekmeye çalıştım. Videonun sürekli sallanıyor olması sanırım şu e, şeyden, Artık buna emin oldum yani mikrofondan. E, şu an konuştuğum mikrofondan. E, o bir sallantı yapıyor. E, ona bir ayar çekmem lazım ama nasıl olacak bakacağız artık. Neyse, bu haftalıkta arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz, hoşça kalın. Ee, yine merak eden arkadaşlar için yükledik tabii bu videoyu. Ee, görüşürüz, hoşça kalın. Videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, bir sonraki videoda artık karavanın neredeyse tamamen bitmiş halini göreceğiz. Hiç merak etmeyin. Hadi iyi akşamlar size.